Selamun aleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ben çok güzel bir saks mavisi tek renk yazmam var. Bugün ona uygun güzel bir model deneyeceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben ara modelime bu şekilde sinek kanadıyla yaptım. Kameramı biraz netleştireyim. Sinek kanadıyla yaptım ve zürafadan da boşluklar bıraktım aralarına. Tekrar devam etmek istiyorum. Zürafamın içerisine bir tane pırpır yaptım. Bu pırpırımın tepesine ipimi alıyorum ve tekrar aynı yuvama ipimi bu şekilde biraz daha fazlalığını bırakarak bombelederek aşağıya iniyorum. Ve tekrar yan zürafama geçiyorum. Bir tane zürafa yaptım. İkinci zürafamı yapıyorum. Ve tekrar ikinci zürafamın içerisine geri dönüyorum. Yine pırpırımı yaptım yuvama. Tekrar yukarıya çıkış yaptım ve aşağıya zürafamın içerisine bu şekilde inmiş oldum. Ve hemen yan zürafama aldım ipimi. İkinci zürafamı yaptım. Araya ben 5 tane sinek kanadı bıraktım. Buraya da 6 tane zürafa bırakmıştım. Ama çiçeğim için sanki burası biraz küçük oldu. Siz 8 tane de bırakabilirsiniz. 6, 7 ve 8. 8 tane bırakacağım. Çünkü bu diğer kısmım biraz küçük oldu. Çiçeğim buraya biraz zor sığabilir. O yüzden bu defa 2 tane fazla bırakmış oldum. Bir tane fazladan zürafamı yaptım. Bu zürafama geri döndüm. Ve yine buraya pırpırımı yapıyorum. Tekrar pırpırımın tepesine çıkış yaptım ve aşağıya ipimi alıyorum.
Yine buraya sinek kanadımı yaparak bu şekilde ilerliyorum. Ve bu kadar yeterli. Ben hemen yeşil ipimi alıp buradan 3 tane sayıyorum ve dördüncüye 1 2 3. zürafamdan ipimi, yeşil ipimi takıyorum. Bu şekilde ve hemen tekrar yandaki zürafama geçerek küçük bir yuva yapıyorum. Ve bu yuvamın içerisine ipimi alıyorum. Ve buraya 5 tane pırpır bırakıyorum. 4 ve sonuncu 5. pırpırımı da bu şekilde yapmış oldum. Ve tekrar ipimi iğnemin üzerine alıp en ilk birinci pırpırıma ipimi geçiriyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yandaki pırpırımın üzerinden zürafalar yaparak sona kadar ilerliyorum.
Tekrar ipimi diğer tarafa geçiriyorum. Yine buraya bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde. Hemen yandaki zürafamdan yine zürafa yaparak sona kadar ilerliyorum. İpimi yine başa geçirdim ve buraya yine pırpırımı yapıyorum. Ve son zürafamı yapıyorum. Ve buraya da yine son pırpırımı yapıp bu şekilde bitirdim. Çimenim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi ben hemen diğer rengimi takıp çiçeğimi yapmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde çimenimi tamamladım. Mavi ipimi tekrar takıyorum. Bu ilk baştaki zürafa değil de hemen altındaki zürafamdan mavi ipimi tutturuyorum. Ve tekrar hemen altındaki zürafama da bu şekilde ipimi zürafa yaptım. Tekrar bu yapmış olduğum zürafamın içerisine geri dönüyorum. Ve buraya 4 tane zürafa yapıyorum. Pardon, pırpır yapıyorum.
4 tane pırpırımı yaptım. İpimi burada kesiyorum ve tekrar beyaz ipimi aldım. En ilk pırpırımdan bu şekilde ipimi tutturdum. Ve bu pırpırımın içerisine bu şekilde küçük bir pırpır yaptım. İpimi tekrar çevirdim. Onun üzerinden tekrar yine bir daha ipimi atlattım. Tekrar bunun üzerinden yine ipimi atlatıyorum. Tekrar çeviriyorum. İpimi yine atlattım üzerinden ve son kez geçiş yapacağım. Bu şekilde Keloğlan'ımı yapmış oldum. Keloğlan modeli oluyor bu. Ve hemen yan pırpırıma geçtim. Aynı işlemi yine burada da yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. İpimi tekrar onun üzerinden atlattım ve tekrar çevirip yine üzerinden atlattım. Ve burada yine ipimi üzerinden atlatıyorum. Pek fazla gergide de bırakmak istemiyorum. Model bozuluyor. Ve son üzerinden atlatmamı, 5. kez atlatmamı da bu şekilde yapmış oldum. Hemen yan pırpırıma geçiyorum.
Bu şekilde ben kalan pırpırlarımı da yine çiçeklerimi yapayım ve tekrar sizinle bitmiş haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde tamamladım. Burasında 6 tane zürafa bırakmıştım. Burada 8 tane. Ben sinek kanadımın üzerine gelmesin diye burada 2 tane fazlalaştırdım ama kirpiklerimi falan biraz küçük tuttuğum için üzerine de tam olarak gelmedi. Dilerseniz siz de 6 tane kullanabilirsiniz zürafalarını. Gördüğünüz gibi çok hoş oldu. Maviye de beyaz ve sarı çok güzel yakışıyor. Benim favori renklerimden. Ben bu Keloğlan modelini çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Büyük bir keyifle yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.